Ya kardeşim Atatürk beyni sulanmış hafızların dini diyor yani bunu niye saklıyoruz ya? Yani ne olur kıvırmayalım artık. Yani senelerdir Türkiye'de bu yapılıyor. Meclisteki o meşhur konuşması, açılış konuşmasıyla Medeni Bilgiler kitabındaki el yazısıyla Afet Hanım'ın yayınladığı örnekler ateist metinlerdir. Evet, bu prensipleri yoksanın diye sanılan kitapların doğmalarıyla asla bir tutmamalıdır. Biz ilhamlarımızı yoktan ve davetten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyor. Atatürk'ün yoktan indiği söylenen düşünülen kitaplar ifadesiyle kastettiği kitaplar Kur'an-ı Kerim'dir. Ya yani bunu niye saklıyoruz Allah aşkına kıvırmayalım. Bunlar dine reddiyedir efendim. Bunu söylemekte bir şey yok ki açık açık söylemek lazım. Gökten indiği sanılan kitaplar ve hurafe Ama zannedenler bir dakika, diyor. Bir dakika, Zannedenlere bir dakika, kast Hurafe diyor Kur'an'a. Yani yapmayın bunu. Sen de biliyorsun ne olduğunu gayet.